Nesep yönüyle haram olanlar 7 tane. Evet. Allah Azze ve Celle bunları tek tek zikrediyor. Birincisi anne, yani kendisi sebebiyle senin üzerinde doğumun meydana geldiği, dünyaya getirmenin meydana geldiği her kimse bunun içerisindedir diyor. Yani ne kadar uzak olursa olsun. Anne ve onun üstündekiler. Nedir o? Anneanne, onun annesi, onun annesi, onun annesi devam ediyor. Evet, bunlar. İkincisi kız. Senin sebebinle onun üzerinde doğumun meydana geldiği, dünyaya getirmenin meydana geldiği herkes bunun içerisine girer. Yani kızın ve onun kızları. Ne kadar aşağı inerse insin. Öz kardeşler yahut baba bir veya anne bir kardeşler. Yani öz kardeş, anne baba bir kardeşlere öz kardeş diyoruz. Baba bir kardeş, babalar bir ama anneler ayrı olursa bunlar da haram. Veya sadece anneler bir olursa kardeşlerden bunlar da haramdır. Bu kız kardeşler erkeklere, evlenecek kimseye haram olmuş oluyor. Amme yani hala, hala da kimdir? Babanın kız kardeşi ve dedenin kız kardeşi. Evet. Babanın, dedenin ve yukarıya ne kadar giderse gitsin onların kız kardeşleri hala olmuş oluyor hala konumunda. Zaten biliyorsunuz biz de babamızın mesela halasına ne diyoruz? Bizim direkt halamız olmadığı halde hala diyoruz değil mi? Onun teyzesine biz de teyze diyoruz. Bizim de teyzemiz oluyor. Bunun gibi yani. Teyzeler annenin kız kardeşi, annenin kız kardeşi, annenin annesinin yani anneannenin kız kardeşi, nenenin kız kardeşi de aynı şekilde ne kadar yukarıya doğru giderse gitsin, ister mirasçı olsun ister olmasın. Haramdır. Yani ne demek mirasçı olsun? Daha önce miras konusuna girmiştik. Eğer ki farz sahipleri varsa, yani miras alacak erkek çocuk başta varsa, kız çocuk varsa, işte bu anneanneye falan miras gitmez. Bu yönüyle ister mirasçı olsun, ister olmasın. Veya anne varsa anneanneye miras gitmez, yoksa gidebilir. Duruma göre. İster mirasçı olsun, ister olmasın. 6 ve 7.si erkek kardeşin ve kız kardeşin çocuk kızları size haram kılınmıştır. Kim bunlar? Yeğenlerimiz yani. Yeğen. Bunlar ne kadar aşağıya giderse gitsin. Yani yeğenlerimizin çocuklarının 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 çocukları. Varsa öyle bir durum. Yani 100 yaşına, 150 yaşına gelince oluyor. Allah hepimize hayırlı ömürler versin. Evet.
İşte bunlar alimlerin icmasıyla, nesep yönüyle haram kılınan kimseler. Bir daha şöyle topluca sayacak olursak, anneler, kızlar, kız kardeşler, halalar, teyzeler, altıncısı erkek kardeşin kızları, yedincisi de kız kardeşin kızlarıdır. Bunlar nesep yönüyle haram kılınanlar. Ayetin nasıyla açık. Bunun dışındakiler helaldir diyor. Devam eden ayet-i kerimede, o gelecek inşallah. وَحُلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَٰلِكُمْ. Bunların dışında, sayılanların dışındakiler size helal kılındı diyor Allahu Teala. Bu da ki ne gibi? Amcanın kızı, halanın kızı, teyzenin kızı, dayının kızı. Bunlar helaldir. Dolayısıyla onlar bizim mahremimiz değildir. Onlarla tokalaşamayız. Onlarla bir arada halvet halindeyken, yani yalnız kalamayız, tokalaşamayız, elini tutamayız, dokunamayız. Haram. Çünkü evlenebileceğin kimseler sana haram olmuş oluyor. Evet, bu konuda biraz zayıflık var. Allah rızası için buna dikkat edelim. Ya beraber büyüdük, kardeş gibi olduk filan. Allah Teala öyle demiyor. Haram olanlar belli. Yani kendisine dokunabileceğin veya aynı odada birlikte oturabileceğin kimseler belli. Onun dışındakilere dokunamazsın. Haram. Hadisi hatırlayın. Sizden birinin başına bir çivi veya bir demir parçası sokulması, onun yabancı mahremi olmayan bir kadınla tokalaşmasından daha iyidir diyor. Hadis sahihtir, subhanallah. Bu kadar tehlikeli. Ya işte bazı hocalar, bazı ileri gelenler, şunlar bunlar yapıyor falan, geç bunları. Bizi yapanlar ilgilendirmiyor. Şu anda biz bu hükmü öğrendik, öğreniyoruz. Buna riayet edeceğiz. Başkası yapıyormuş, başkası farklı anlıyormuş, başka bir fetva alıyormuş birilerinden. O önemli değil yani. Olabilir. Bir takım fetvalar verilebilir. Ama bu konuda nas var. Hadis geldiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den iş biter. Teslim olacağız.